Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Prens Selman tepkisi. 3-5 dolara kucaklaştın. CHP lideri Kılıçdaroğlu, Prens Selman'ın ziyareti üzerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tepki göstererek, düne kadar her türlü hakareti yaptığınız kişiyle kucaklaşıyorsunuz. 3-5 dolar için dedi. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Mavi Marmara'da hayatını kaybeden Çetin Topçuoğlu'nun ailesine gerçekleştirdiği ziyaretin ardından açıklamalarda bulundu. Kılıçdaroğlu, ailenin yanında olduğunu ifade ederek haklarını koruyacağı sözünü verirken, Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın ziyareti üzerinden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a yüklenerek, düne kadar her türlü hakareti yaptığınız kişiyle kucaklaşıyorsunuz. 3-5 dolar için. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaldırması mümkün değil, bizim kaldırmamız mümkün değil. Ülkenin saygınlığını nasıl 3-5 kuruşa yok sayabilirsiniz? Türkiye topraklarında cinayet işleniyor, Selman gelmeden cinayet dosyası kapanıyor. O dosyada bizim için kapanmış değil, gereğini yapacağız, şeklinde konuştu. İnsanımız katlediliyor, hakkı aranmıyor. Kılıçdaroğlu'nun konuşması şu şekilde. Bu aileye onların yanında olduğumuzu söylemek için geldik. Mavi Marmara'yı biliyorsunuz. Şehitlerimizin kanı üzerinden pazarlık yapıldı. Bu dava bitmiş bir dava değildir. Siz kendi vatandaşınızın hakkını hukukunu koruyamazsınız, ne yapacaksınız? Bu konuda biz elimizden geleni yapacağız. Uluslararası sularda eğer bizim insanlarımız katlediliyor ve bunların hakkı hukuku aranmıyorsa, bir gece yarısı anlaşmayla barış zemini yaratılmaya çalışılıyorsa bunu kabul etmiyoruz. Erdoğan'la oynuyorlar. Prens Bin Selman'la ilgili şunu söylemek istiyorum. Düne kadar her türlü hakareti yaptığınız kişiyle kucaklaşıyorsunuz. 3-5 dolar için. Bunu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaldırması mümkün değil, bizim kaldırmamız mümkün değil. Ülkenin saygınlığını nasıl 3-5 kuruşa yok sayabilirsiniz? Türkiye topraklarında cinayet işleniyor, Selman gelmeden cinayet dosyası kapanıyor. O dosyada bizim için kapanmış değil, gereğini yapacağız. Hiç kimse giderim konsoloslukta cinayet işlerim üstünü kapatırım diye bir şey düşünmesin. Bu dersi vermezseniz o hevese kapılanlar olur. Erdoğan'la oynuyorlar biliyorum. Aynı kayığa bindiler biliyorum. Dosyanın üstünü örtebilirsin ama biz iktidara geldiğimizde peşinde düşeceğiz. Ülkenin itibarını göstereceğiz. Yunanlılar bizim Kuvayi Milliyeci olduğumuz biliyor. Erdoğan dış politikada üst perdeden konuşur tabi, asar keser. Ama hayatın gerçeğine baktığınızda eli kolu bağlı, egemen güçlere teslim olmuş bir havası var, iktidar olacağız, Yunan yöneticileri bizim Kuvayi Milliyeci olduğumuzu biliyorlar. Hangi gelenekten gelip ülke çıkarlarını nasıl koruduğumuzu da biliyorlar. Ecevit'i, Erbakan'ı da biliyorlar. Şimdi konuşsunlar, iktidara geldiğimizde o adalardaki silahların ne olacağını göstereceğiz.